Gel bana sarıl zenci oğlum.
Ah ananın amı, yeter amına koyayım. Sana şu şakayı yapma diye iki gösterdim Simeon, yeter lan.
Tamam tamam, sinirlenme gel. <laughs> Sana bir şey göstereceğim.
Ne göstereceksin amına koyayım Simeon?
Sana saygı duyuyorum, seninle gurur duyuyorum. Sen bu ayın daşşaklı elemanısın.
Ananın amı bu ne lan?
Elin buz gibi, götün karpuz gibi.
Ya bak sen bugün çok şakacısın, tikeceğim belanı ha. Sen niye böyle bir şey yaptırdın lan? Simeon, Simeon eyvallah, ben zaten her gün 31 ile bunu hallediyorum. Ne gereğim var?
Sana ne amına koyayım? Patron burada ben değil miyim amına koyduğum? Ben ne dersem o. Ben öl diyorsam öleceksin. Yaşa diyorsam yaşayacaksın.
Ya bir siktir git amına koyayım.
Çok agresifsin birazcık. Eğlen gül amına koyayım. Bu nedir? Her şeye bir cevabım var. Kılıklı uşak seni. Benim gibi ol lan, abine benzer biraz. Gel sana bir kız bulalım. Böyle olur mu? Oğlum sap sap. Gel ya.
Ya dayı götündeki kıllar galayıf olmuş, ne anlatıyorsun sen?
Sizi yine amına kodumun taşşakçıları sizi. Ne yapıyorsunuz lan?
Vay, hoş geldin Lamar.
Hoş bulduk taşşakçı patron. Haber 31 iyi dost.
Yaran gibi.
Franklin ayın taşşaklı elemanı olarak seçildi.
Oha. Amına koyayım bu taşşaklara bak.
Dostum sen benden daha iyi. Taşaklısın ama ben senden daha 31'ciyim.
Ya bir siktir git amına koyayım. Duvarda benim ismim yazmam lazımdı. Senin değil amına koyayım.
Ya sikmişim ayın taşaklı elemanını dostum.
Ya nasıl sikmişim ayın taşaklı elemanlığını? Bu sikindirik tabloda benim de adım yazmam lazımdı, tamam mı? Ne yarrağım olursa olsun. Bayka alırım yoksa vermezsiniz. Ne? Fı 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 fı.
Lamar ne yapıyorsun amına koyayım? Küçücük çocuk musun ya?
Sakin ol, iyi misin?
Sikerim sakinliğini. Buna bir yanında niye bana vermiyorsun amına koyayım?
Ya neyse, siktir edin onu bunu. Bir motosiklet ismi Esteban Jimenez. Zencileri pek sevmez.
Bak bu üç oldu Simeon ha, yeter bak.
Sikebilirsiniz, dikkat edin. <laughs> Tamam tamam, neyse. Bana motosikleti düzgün bir şekilde getirin.
Hadi ama geçer misiniz? Ayın taşşaklı elemanı.
Adam bir siktir git ya, hadi yürü.
Hadi hadi. Teyzen Deniz de aynısını söylerdi.